Merhaba, ben NESRİN İÇLİ. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz malimüşavir Hatice Özer. Hoş geldiniz Hatice Hanım.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Hatice Özer, eee, bin dokuz yüz altmış sekiz İstanbul doğumluyum. Eee, Bursa'da eğitimimi tamamladım. İlk orta lise ve üniversite. Uludağ İktisat eee, Fakültesi mezunuyum. Daha sonra eee, aile içinde çalışmak gerekliliğinden dolayı onlarla başladım işe. Ve eee, zorlu bir sınav maratonundan sonra da malimüşavir mesleğinin ünvanını almış oldum. Ve bir iki bin üç yılından beri de malimüşavir olarak çalışıyorum.
Çok güzel.
Yani, e, belli bir e, tecrübe edindiğimi de düşünüyorum. Yani yıldan yıla tabii.
Muhakkak. Evet. Firmanız hakkında bilgi verir misiniz?
E, firmamız yani, e, serbest meslek işi olduğu için pek şeyimiz yok. E, genellikle inşaat sektörüyle ilgili, e, mükelleflerim var, müşterilerim var. Onlarla ilgili, e, tabii inşaat özel bir, e, bölümdür. Hani mali konularda onun e, ayrı bir yeri vardır. Yani daha, e, nasıl diyeyim, e, özel bir bölüme kendimi uzmanlaştırmaya çalıştım. Onlarla ilgili zaten, e, her türlü sorunlarını, her türlü ilerlemeleriyle ilgili faaliyetlerini destekliyorum mesleki olarak.
Evet. Peki bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz?
Biraz, e, zorluğu seven bir insanım.
Evet.
E, bu konuda da eğitim aldığım için, e, kendimi bu yönde geliştirmek istedim. Ve hedefim de zaten böyle, e, piyasada yapılan mali müşavirlikler gibi böyle çok fazla müşteri alarak hani, e, kendimi boğmak değil, e, az olsun ama tanıyayım, ha, hani, e, karakterini, ruhunu bileyim, onlar da beni bilsin, en iyi şekilde destek olabileyim şeklinde hedef koyarak başladım ben bu işe.
Az öz olsun. Evet. Evet. Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Ben mücadeleyi çok severim.
Ne güzel.
Yani, e, karşılaştığım konuları Zorlukları kendim aşarım. Yani bu hukuki konularda olabilir. Hani e, danışırım, çok danışırım, öğrenmeye çalışırım, araştırırım ve kafama koyduğum her şeyi çözerim. Yani o tür kararlıyım ve azimliyim.
Çok güzel. Kararlısınız. Çok güzel. Peki iş hayatınızda karşılaştığınız en büyük problem neydi ve onu nasıl çözdünüz?
Mesleğe yeni başlamıştım iki bin dört yılında. Bu o zamanlar enflasyon düzeltmesi diye bir şey, e, çıkmıştı. Yani yine bir Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan, maliyeden. iki bin üç yılı sonuna kadar verilecekti. O yıl işte bizim, e, meslek odalarından, üniversitelerden bir sürü seminerler. İşte bin dokuz yüz yetmiş iki yılından gelen bir inşaat firması vardı o yıl elimde ve bunun da tabii yetmiş iki yılından beri yetmiş iki sermayesi on iki milyon olan bir firma. Bunun enflasyon düzeltmesini yapmak için e, gece gündüz çalışıyorum, her şey, yani bütün, e, bilanço kalemleri düzeltilecek. Hani, e, üniversitedeki hocalarımla sürekli telefon, yaz tatili adamlar memleketindeler, oran, oradan arıyoruz artık, görüşüyorum falan. Gecelere kadar çalışarak iki bin üç yılı sonunda düzeltmeyi tamamladım. Sonra bir, e, e, sirkü yayınlandı ve dendi ki bir yıl uzatıldı.
Oo, evet.
Ama ne yaptım? Gittim vergi dairesine ve o yıl yüz holdingle beraber ben de o mükellefin beyannamesini verdim.
Evet. Ne güzel.
<laughs> Yani, e, o benim için, e, aşı, yani kanun yoluyla çözdüğüm bir olaydı.
Çok güzel. Evet.
Çünkü beyannameyi verdi, vermeye gittiğimde dosya memuru alamadı, şefini çağırdı, şef müdürü çağırdı, kabul etmediler. Gittim büroma, bir kanun, vergi usul kanunu götürdüm. Buna göre alacaksınız dedim ve o şekilde beyannamemi kabul ettiler. İnşaat firması o yıl vergi rekortmeni olabilecekken müthiş bir şekilde o vergiden onu korumuş oldum.
Sonuçlandırdınız. Evet. Evet. Çok güzel.
<laughs>
Peki sizce başarı nedir?
Başarı mücadeledir, e, kararlılıktır ve bu yönde çalışmaktır.
Evet. Evet. Sizin en büyük başarınız neydi?
Benim en büyük başarım belki karakterimin bu yönde gelişmiş olması, azimli bir insan olmam. Bu da zaten, e, elime attığım hiçbir konuda, e, Panik olmam.
Ne güzel.
Çözüm odaklı görürüm.
Soğukkanlı bir şekilde sonuca doğru.
Aynen. En yani bir trafikte olsun veya bir iş konusunda olsun veya büyük bir felaket anında olsun hiç hiçbir zaman e, olayın kötülüğünü değil, bunu nasıl çözeceğime odaklanırım.
Tabii öfke ve şey kontrolü, değil mi? Paniğe kapılmamak. Evet.
Onun için de başarırım yani hem özel hayatımda öyleyim hem iş hayatımda öyleyim.
Ne güzel. Bravo. Ee, peki sizi ne motive eder?
Beni aslında bir kere annem bana öyle bir test yapmıştı. Ben işe çok dalmıştım o zamanlar. Birkaç işi beraber yapıyordum. Bir gün anneme uğramıştım. Annem dedi ki, herhalde yüz ifademden anladı. Bir test görmüş televizyonda, dedi Hatice şöyle kollarını açar mısın?
Onu uygulayacağım sana. Ha.
Böyle açtım. Sonra arkadan geçti. Şöyle kollarıma kendi eliyle indirdi. Dedi ki şu anda o kadar kötü durumdasın ki dedi.
Gerginsin.
O kadar savunmasızsın ki dedi. Kanser bile vücuduna girebilir.
Oo.
Dedi ki şu anda bir şeyler düşünür müsün dedi. Seni memnun eden bir şeyler. Oğlumu düşündüm, bebekliğini düşündüm bilmem ne. Yine yapar mısın dedi bu sefer.
Rahatladınız.
Kolumu indiremedi.
Evet.
Yani insan kendini bırakmamalı.
Evet.
Yani pozitif düşünce ve hep güzel bir şeyleri kendine motive etmek için kullanmalı.
Pozitif düşünce, güzel düşünceler. Çekmeli, değil mi? Evet. Kesinlikle.
Evet.
Pozitif düşünce gücü çok önemli.
Çok önemli.
Evet.
Zaten e, insan düşünceleriyle yaşamıyor mu?
Evet.
Mutluluk biraz da düşünme şekli değil mi?
Kesinlikle.
O yüzden tabii ki yani kendimizi yönetmeyi bilmemiz gerekiyor.
Evet. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ben şunu söyleyebilirim. Hayat e, çok kısa bir an, yani şu an.
Tabii.
O yüzden yani geçmişi düşününce de hiçbir şey kalmıyor insanda.
Evet.
O yüzden her anın çok değerli olduğunu bilerek, her şeyi anı yaşayarak ama e, çevrenin de farkına vararak ben burada ne yapabilirim'i düşünerek e, zengin yaşamak lazım.
Anı yaşamak, o da önemli. Evet. Keyfine de vararak. Evet. Bilinçli olacak. Evet.
Gölgede değil, açığa, güneşe çıkmamız lazım.
Evet. Çok önemli.
Evet.
Hatice Hanım, sizinle sohbet etmek çok zevkliydi. Fakat programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve güzel paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.